Hayır, bunlar eski model ya, parça da kolay bulunmuyor. Allah kabul etsin.
Senin de usta. Hayırlı işler.
Sağ ol. Hanım, hayırdır? Ne oldu be? Nesi var bunun?
Vallahi bilmiyorum usta, öyle bir hışımla çıktı gitti.
Allah Allah.
Buyur, ne vardı?
Kemal Usta ile konuşacaktım.
Kemal Usta.
Hayırdır Ahmet Bey? Ne oldu?
Taktınız bir parça, 50 kilometre bile gidemedim.
Yanlışlık olmasın. Bir bakalım.
Bakalım.
Şakir. Ahmet Bey'in parasını geri öde.
Ama...
Öde dedim.
Ne bu şimdi? Hilal Ahmer mi burası Kemal Usta?
Sen bu işi batıracaksın Şakir. Sahtekarlık yapıyorsun. Müşteri kaçırıyorsun. Ekmek teknesinin dibine kibrit suyu döküyorsun.
Ben? Ben mi? Asıl sen modası geçmiş ustalığınla batırıyorsun bizi. Kaptırdın parayı adama. Millet nasıl kazanıyor sanıyorsun ha? Çürük yapacaksın ki 3 gün sonra yine düşsün ördek.
Sana böyle öğretmedim ben.
Onu mıstığa söyle. Ben çırağın değil ortağınım.
Seni ben yetiştirdim Şakir. Ben ortak ettim yanıma. Ama görüyorum ki yanlış yapmışım.
Yanlış ha? Peki görürüz yanlışı.
Çocuğum olmuyor diye mi?
Ne?
Niye başka bir kadın ha? Bu yaştan sonra niye başka bir kadın?
Ne diyorsun sen Kadriye? Ne kadını?
Saçımı süpürge ettim. Bu muydu ha? Bu muydu?
Allah Allah. Nereden çıktı bu şimdi kadın?
Bunu ödeyeceksin Kemal. Bunu ödeyeceksin.
Ne yapmayı düşünüyorsun?
Düşüneceğiz bir şey.
Çok borcum var oğlum. Adam atmaca gibi bekliyor. Vallahi ödeyemezsen hacamet edecek seni. Dükkanın payına düşeni satsan bile ödeyemezsin.
Ya tamamını satarsam?
Ne? Dükkanın mı? Ama ortak değil misin ihtiyarla sen?
Kim bilir? Belki bir hal gelir başına. Hissesini de bana devreder.
Ama...
Olur olur, merak etme. Hadi gidelim.
Anne, anne çıkar beni buradan.
Burcu, ne oldu kızım?
Sallandık anne, evimiz yıkıldı.
Tamam kızım, rüya gördün, korkma. Tamam, geçti, hadi.
Mıstık, gel oğlum bakayım. Şunu al. Bak adresi yazdım. Hanımın adı Fatma. Parayı ona ver. Benim de selamımı söyle. Çocuklara da yoldan çikolata falan al. Oyalanma sakın. Hadi benim güzel oğlum. Hadi oğlum benim.
Tamam usta.
Aa! İmdat! Ah! Kurtarın! Yardım edin! Ah! Yardım edin! Ah! Ah! Ah!
Geçmiş olsun be usta. Ne yaptın böyle ya?
Hoş geldin Şakir. Bir iştir oldu işte.
E dikkat etmiyorsun be ustam. Dalıyorsun öyle. Vah vah.
Neyse hayırlısı. Ama herhalde bir 3 ayı var. Kırılan kemikler, ezilmeler. İş güç kalacak ama...
Merak etme sen. Biz ne güne duruyoruz. Sen iyileş bir an önce.
Şakir, Kadriye niye gelmiyor? Bir şey söyledi mi sana?
Bilmem ki usta. Sana nedense çok kızmış. Bu iş bitti diyor da başka bir şey demiyor.
Allah Allah. Allah Allah.
Neyse tatlıya bağlanır canım. Merak etme. Hadi bana müsaade.
Sağ ol Şakir. Ayağına sağlık.
Aa usta. İş beklemiyor tabii. Şunları bir imzalayıver.
Ne onlar?
Bankaya falan verilecek canım. Her zamanki şeyler.
Yakın gözlüğüm olacaktı şurada ceketimin cebinde.
Aman usta, imzala işte, ne var ki?
Peki.
Hadi bakalım, geçmiş olsun Kemal Usta.
Sağ ol.
Külliyen geçmiş olsun.
İyi günler. Fatma Hanım mı?
Evet.
Fatma Baştürk.
Evet.
Yani merhum Ali Baştürk'ün eşi ve merhum Necdet Baştürk'ün gelini oluyorsunuz, değil mi?
Evet. Ama
Fatma Hanım, bir miras muamelesini sonuçlandırmak üzere görevlendirildim. Kayınpederiniz vefat etti, biliyorsunuz.
vefat mı etti? Bilmiyordum.
Evet, yaklaşık 20 gün önce. Tek mirasçısı da sizsiniz.
Ben mi?
Evet, şimdi lütfen büroma gidelim de muamelelere başlayalım.
Bitti çocuklar. Bitti canlarım. Kurtulduk çok şükür.
Anne, yani bebek alabilir miyiz?
Her şeyi, her şeyi. Allah'ım sana şükürler olsun. Şükürler olsun sana.
Kadriye, nerelerdeydin?
Ha, sen şimdi geldiğime şükret. Hastane parasını nasıl ödemeyi düşünüyorsun kartsan para?
Ne diyorsun yine? Başlama şimdi.
Şakir'e satmışsın dükkanı.
Ha?
Elindekini avucundakini de o kadına yedirdin.
Ne?
Ne yapacaksın şimdi ha?
Dükkanı satmış mıyım?
Evet, imzalamışsın ya.
Vay alçak. Vay alçak. Ha? Ha. Mıstık oğlum. Bu hale düşmek de varmış işte.
Kadriye yenge gelmeyecek mi usta?
İnsanı zor zamanında koyup giden kadın gelse ne olur, gelmese ne olur. Kader oğlum, kader.
Ne yapacağız usta?
Bir iş bulup çalışacaksın. Ne olacaktı ki başka?
Sen hastaneye girdin, haftasına varmadan sattı dükkanı Şakir usta.
Kim aldı? İyi biri mi bari?
Bilmiyorum ki usta. Birinin vekili almış. Kepenkler hala inik duruyor. Açmadı ki.
Açmadı mı?
Evet, kimse tanımıyor.
Allah Allah. Ha? Oy çocuklar gelmiş. Şekerpareler gelmiş. Aman canım. Nasıl geldiniz siz ha? Nasıl geldiniz? Ha? Kızım. Ama
Hadi Kemal amca gidiyoruz.
nereye kızım?
Ama niye geldi kızım buraya?
Ortaklığa var mısın Kemal amcam?
Ama nasıl yani?
Bankaya bir miktar sermaye yatırdım. İşletmesi de sizden. %50-50. Tamam mı? Mıstık, aç hadi dükkanı.
Çay içer misin usta?
Çay mı? İyi ya söyle bakalım hadi. Şakir? Ama sen...
Çayın usta buyur. Her şeyimi kaybettim. Çaycı Hüsnü acıdı da... Affet beni usta. Affet.
Ey Allah'ım şu işe bak. Ah, görüyorsun ya. Tornavidayı her el tutar. Herkes usta olur. Herkes tamirci olur. Ama şurayı tamir edemezsen hepsi boş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.